Merhabalar sevgili YouTube takipçilerim. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız canlar? Umarım iyisinizdir. Herkese yepyeni bir günden daha yine merhaba diyorum. Şimdi canlar, aklınızdaki kişi üçüncü kişiye karşı ne düşünüyor? Nasıl bir ruh hali içerisinde, buna bakacağız. Yine böyle detay detay bakacağız. Ben de şimdi seanstan çıktım. Hazır seanstan çıkmışken dedim sizlere de hemen bir video çekeyim sıcağı sıcağına. Niyetim her zaman olduğu gibi kolektif adına ve zamansız bir zamana, yani bu videoya ne zaman denk gelirseniz o andan itibaren enerji geçerli olacak. Niyet ediyorum ilahi plandan en doğru, en güncel bilgiyi almaya, bilginin bana akmasına, gelen bu bilgiye de kanallık etmeye. Bakalım aklınızdaki kişiler neler söyleyecek sizlerle alakalı. Seanslar yoğun olduğu için o yüzden her dakika videolar atamıyorum. Böyle e, seans aralarında ancak sizlere videolar çekebiliyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bakalım aklınızdaki kişiler neler söyleyecek. Şöyle günceldeki enerjisine, ruh haline, gidişata bir bakalım. Aklınızdaki kişi üçüncü kişiye karşı ne düşünüyor, nasıl bir hissiyat içerisinde, planı ne, amacı ne? Yani üçüncü kişiyi seviyor mu? Yoksa yani oynatıyor mu? Oradaki amacı, çıkarı, planı nedir? Hep birlikte bakacağız sizlerle. Biliyorum sizlerin de en çok sevdiği, en çok istediği üçlü ilişkiler açılımı. Ben de elimden geldiğince hani bunu çekmeye çalışıyorum. Genelde aklınızdaki kişilerin sizlerle alakalı gidişatına bakıyorum. Ama çok hani ısrar ettiniz, üçüncü kişiyle alakalı video çeker misiniz diye. O yüzden üçlü ilişkilere bakıyoruz şu anda. Bakalım aklınızdaki kişi üçüncü kişiye karşı zihnen, kalben, eylem olarak nasıl bir hazırlık içerisinde? Kolektifin aklındaki kişisi söyle bakalım. Üçüncü kişiye karşı senin zihninde, kalbinde, eyleminde neler var? Enerjiler her gün aktif olarak değişir. Dediğim gibi o yüzden hani günlük olarak aklınızdaki kişilerin enerji alanlarına bakmak sizlere daha çok fayda sağlar. Çünkü en azından aklınızdaki kişinin neyi neden yaptığını bilirsiniz.
Yani bildiğiniz bir insanı da yönetmek, kontrol etmek her zaman için kolaydır. İnsan hani bilmediği şeyler yorar. Ama bildiğiniz bir şey size artık kolay gelmeye başlar. Daha az efor sarf etmenizi sağlar. Yorulmazsınız yani hem ruhen hem psikolojikmen çok da fazla yaralanmamış olursunuz. O yüzden bu tarot açılımlarına böyle günlük bakmanız sizlere yani daha çok artı avantajlar sağlar. Çünkü bazen o kadar kısır döngünün içerisinde hani sıkışıp kalıyorsunuz ki yani ben de hani yaptığım bir sürü seanslardan, bir sürü danışmanlıklardan biliyorum. Yani bazen gerçekten karman çorman ilişkilerle karşı karşıya kalıyorum. Ben de böyle şaşırıyorum. Yani bir ilişkinin içine giriyoruz, dörtlü, beşli, altılı, yedili ilişki falan çıkıyor yani orada. Kimin eli kimin cebinde belli değil. Aklınızdaki kişiler böyle bölünmüş, parça pönçük bir hale gelmiş. Yani çok böyle değişik değişik seanslara girdiğim için o yüzden sizlerin de hani şu an az çok neler hissedebildiğinizi biliyorum yani. Hani ne kadar zor bir süreçten geçtiğinizi en iyi ben anlarım. Çünkü yaptığım bireysel seanslardan da görüyorum. Gerçekten yani kolektif enerji çok böyle ağır sınavlardan geçiyor. Yani aklınızdaki kişilerde böyle çünkü bir hani kaos hali söz konusu. Hani bir an kimi seçeceklerini bilemiyorlar. Onlarda da hani böyle bir güven problemi oluyor bazen. Bazen köklenemiyorlar. Yani ne sizin için kolay bir süreç ne de aklınızdaki kişiler için kolay bir süreç. Bir hayli zorlandığınız bir evre. Yani bunun farkındayım. Zaten bunun farkında olarak yani o hassaslıkta videolar çekmeye çalışıyorum. Çünkü ne kadar zor bir süreçten geçtiğinizi ben de görebiliyorum yani yaptığım bireysel seanslarda. O yüzden sizleri en iyi ben anlarım. Yani kimseyi böyle kınamıyorum, yargılamıyorum ama bazen hani kendi yaptığım bireysel seanslarda da aklınızdaki kişiler hani çoklu ilişkilerin içerisinde olduğu için en azından hani onlarla alakalı en doğru bilgileri size vermeye çalışıyorum ki size zararları olmasın, vakit kaybettirmesinler. Mesela danışanım geliyor diyor ki aklımdaki kişinin hayatında üç dört tane kadın var. Ne yapacağım? Bunlardan nasıl kurtulacağım? Yani bana karşı ne hissettiğini bilmiyorum. Hani kimi seçeceğini bilmiyorum diyor. Bazen öyle bir karman çorman ilişkiler yumağı geliyor ki. Yani ben bakarken o enerjiye yoruluyorum yani. Diyorum Allah yar ve yardımcın olsun. Sen bu ilişkiyi nasıl yaşıyorsun yani? Biraz evvel de hani yaptığım danışmanlıkta yani danışanımın aklındaki kişisinin hayatında yani beş altı tane kadın birden mevcuttu. Yani bakarken gerçekten beynim yandı. Yani dedim yok böyle bir şey. Yani gerçekten peygamber sabrı var bazılarınızda. İyi dayanıyorsunuz.
Bakalım aklınızdaki kişi üçüncü kişiye karşı bugün nasıl bir enerji, nasıl bir ruh hali içerisinde? Ne düşünüyor? Kafasındaki planlar ne? Bunu detay detay size aktarmaya çalışacağım ki sizler de en azından kendinizle alakalı gidişatı daha net bir şekilde görebilmeniz için yani. Çünkü ne kadar görürseniz, ne kadar erkenden uyanırsanız bazı şeylere o kadar sizler için iyidir. Şimdi aklınızdaki kişi üçüncü kişiye karşı neler yaşıyor diye şöyle baktığım zaman kafasının içerisine bakıyorum. Kanaat etmeyen, hırs sahibi, kıskanç olan ve hasetten gözü dönen, kendi kendini yiyip bitiren demiş. Allah kalbinizde dilediğinizi size verecektir demiş. Kemerlerini bağlayarak bir an önce yapılması gerekenleri yap, verdiğin sözlerini onurlandır, koruyucu melek olarak gelmiş. Şöyle temel gidişata bir bakalım. Şimdi aklınızdaki kişi üçüncü kişiye karşı böyle e, şunu düşünüyor. Hani ben diyor pişmanım çünkü maddi manevi çok büyük hani yıkımların ortasında kaldım. İyileşmeye çalıştığım bir evre. Yani iyileşmeye çalışıyorum. Hani diyor şu an öyle bir evrenin içerisinden geçiyorum ki ister istemez üçüncü kişiye karşı diyor bunu. Hani sana karşı takmış olduğum maskeler var. Senden sakladığım, gizlediğim olaylar var. E, hırs, yani hırslarımla diyor ilerliyorum. Kanaat etmiyorum. Kendi kendimi yiyip bitirdiğim noktalar var. Yani maddi manevi diyor hani kayıp içerisindeyim. Doğrudur. Ama diyor yani artık hayatıma bir çeki düzen vermek zorundayım. Yani bunu kaynak yapıyor, sistem yapıyor. Yani kader tarafından aklınızdaki kişiler maddi manevi çok büyük bozgunlara uğramış olarak çıktılar burada. Ama iyileşiyor. Yani bunca hani kaosun ortasında iyileşmeye çalışıyor. Kendi kendinden sorumluluk almaya başlıyor. Şimdi aklınızdaki kişiyle üçüncü kişinin arasında böyle e, bir başka biri daha gözüküyor. Bu muhtemelen sizsinizdir. Aklınızdaki kişi de diyor ki şu an hani kıyamet kopuyor. Ben bildiğim her şeyden artık vazgeçiyorum. Yani insanlar da çok fazla diyor bizim ilişkimize dahil oldular. Hani ben seninle belki bütünleşmek isteyebilirim veya sen benimle bütünleşmek isteyebilirsin ama şu an diyor hayatımızda böyle kıyametler koptuğu bir evreden geçiyoruz. Yani aklınızdaki kişi e, şu an üçüncü kişiyle böyle bir yıkım hali içerisinde. Çünkü e, arada karmik enerji dişil var. Burada muhtemelen çoğunuz hani e, yasak aşktasınız ve aklınızdaki kişiler burada evli olarak çıkmış ama evlendiği taraf onun karması olarak çıkmış. Eğer siz yasak aşktaysanız E, aklınızdaki kişinin hayatındaki evli, evli olduğu taraf burada karmik enerji olarak vermiş. Ha siz evliyseniz aranıza giren yılan onun karmasıdır. Hani onun dost hayatı yaşadığı bir ilişki varsa, sizin evlilik bağı içerisinde hani onun gittiği bir taraf varsa orada da o kişiyi yılan olarak vermiş. Ama aklınızdaki kişi diyor ki hem seni hem de bu üçüncü kişi ikinizi bir arada diyor şu anda idare etmeye çalışıyorum. Yani aklınızdaki kişi şu ara hem e, e, üçüncü kişiyi hem de sizi aynı anda idare etmeye çalışıyor ve tekrardan aralarında bir haberleşme söz konusu. Aklınızdaki kişi bu üçüncü kişiyle yine bir yasak aşk, yine bir e, cinsellik peşinde. Yani aklınızdaki kişinin bugün o üçüncü kişiyle bir cinsellik yaşayacağı gözüküyor. Evliyse evli olduğu karısıyla, yok siz hani yasak aşktaysanız e, veya siz evliyseniz o yasak aşkına gittiyse o yasak aşk yaşadığı tarafla tekrardan bugün bir cinsellik var kafasının içerisinde. Yani aslında kendi de kendine öfkeli. Hani diyor ben seninle dost kalmak istiyorum. Yani aklınızdaki kişi bugün üçüncü kişiye şunu söylemiş. Hani gel bir yeniden buluşalım. Yeniden bir iletişim başlasın. Aralarında çünkü bir iletişim başlamış. Yeniden bunların bir bütünleşmeleri gözüküyor. Aklınızdaki kişinin planı ya diyor ki ben hani çaktırmadan bir haltlar daha yiyebilirim yani bugün. Hani böyle flört, cinsellik enerjisinin yüksek olduğu bir e, gün içerisinde. Çünkü hani e, etrafında çok fazla insanlar var. Gerek işle alakalı, gerek normal hayatıyla alakalı büyük bir hani sıkıntının içerisinden geçtiği gözüküyor. Büyük bir böyle hani bunalımın içerisinden geçiyor. Hani diyor ki benim birazcık keyif almaya ihtiyacım var. Keyif almak isterken de diyor yani bir yasak aşka hani bulaşabilirim dediği bir enerjisi söz konusu. Yani aklınızdaki kişi bugün böyle bir üçüncü kişiyle tekrar cinsellik enerjisi içerisine girmiş olarak gözüküyor. Ama bunu sadece böyle hani bir gecelik bir ilişki olarak yapacak. Bir gecelik bir ilişki yaşayacak. Ondan sonra hani haksızlık yaptığının da esasen farkında ama yani diyor ki beni affet, hani ben kendime çeki düzen vermek istediğim bir evredeyim. Seninle hani yaşarsak, hani yeniden iletişime geçersem seninle diyor. Bu tamamıyla cinselliğe yönelik bir şey oldu. Yani aklınızdaki kişi bugün üçüncü kişiyle yeniden bir iletişim başlatmış. Aralarında yeniden bir cinsellik yaşayacakları gözüküyor. Yeniden üçüncü tarafı ve sizi böyle e, ikinizi bir arada idare edebileceği çıkmış burada. Yani her ne kadar da böyle e, zor bir süreçten de geçse o hani kendi kendini baskılayacak esasen. Hani kontrol etmeye alıştığı için tekrardan o kontrol etme dürtüleri ortaya çıkmış. Yani Evet diyor, bunu yaparken acı çekiyorum ama canım çok sıkkın. Yani kadere teslim olmam gerektiğini farkındayım ama diyor yani çok yalnızlık çekiyorum. Çok böyle hani e, bu süreci diyor tek başıma atlatamayacağım. Yani tek başıma diyor geçmek istemiyorum bu süreçlerin içerisinde. O yüzden de diyor ki yani üçüncü kişiyle yeniden ben yeniden bir iletişim sağlayayım. Hani her ne kadar da birbirimize öfkeli ve kızgın da olsak aramızda diyor bir şeyler yeniden başlasın. Yani aklınızdaki kişi bugün üçüncü kişiyle yeniden iletişim başlatmış. Yeniden aralarında bir cinsellik söz konusu. O yüzden sizlerin dikkat etmesi gerekiyor. Çünkü kanaat etmiyor, hırs, yani hırs yapmış. Orada kıskançlıktan gözü dönüyor. Hani diyor ki bu üçüncü kişiyi ben bıraktım ama yani bu üçüncü kişinin hayatına ya başkaları girerse, işte bu düşünceye sahip olduğu için maalesef yeniden üçüncü kişiyle kafasında bir cinsel buluşma fikri var. Ama sadece cinsellik için, yani hayatına yeniden almayı düşünmüyor. Hani orada çünkü gidişatı böyle genel olarak zamana bıraktığı bir süreç var. Hani bir gece buluşalım, bir gecelik bir şey olsun dediği bir enerjiye sahip. Kalbine bakalım, kalbini nereye koymuş? Hani bu üçüncü kişiyi seviyor mu? Ne hissediyor? Neden böyle yapıyor? Bunlara bir bakalım. Arada da benim danışanlarım yazıyor. Benim telefonum da ötmeye başlıyor. Bugün biraz yoğunum arkadaşlar. O yüzden olabildiği kadar hızlı bir şekilde de açmaya çalışıyorum kartları. Yani ez cümle aklınızdaki kişinin bugün üçüncü kişiyle yeniden buluşacağı gözüküyor. Yani burada da tabii kadersel bir etki söz konusu. Amacına ulaşıyorsun, pes edersen hayatının dönüm noktasıdır. Zirve ona ulaşman için çaba istese de en tepede seni bekliyor demiş. Dinlenme ya da tatile çıkma zamanı, bir karar vermeden önce yeteri kadar zaman ayır, meditasyon çözüm sağlayabilir diyor. Ben polo sopasıyım ve sen topsun demiş. Yani aklınızdaki kişi her ne kadar da böyle üçüncü kişiden uzaklaşmış olarak da gözükse, yani esasında uzaklaşmamış. Hala uzaktan uzağa, yani bir eli bir gözü bu üçüncü kişinin üzerinde aklınızdaki kişilerin. Ve hani e, Şöyle ortada bir aşk var ama yani aklınızdaki kişi biraz böyle şey, bu üçüncü kişinin aklınızdaki kişiye karşı duymuş olabileceği bir aşk olabilir. Çünkü aklınızdaki kişi diyor ki hani ben bu üçüncü kişiyle olan gidişatı zamana bırakmak zorundayım. Her ne kadar yani aşk gibi bir şey de olsa gittiği yol, yöntem yanlış. Çünkü aklınızdaki kişi üçüncü kişiyle evet bir uzaklaşma yaşamış. Yepyeni bir sayfa açmak istemiş. Biraz kendine odaklanmak istemiş. Belirli bir süre hani e, yalnız başına bir vakit geçirip kafayı toparlamak istemiş. Ama artık diyor ki daha fazla yavaşlamak istemiyorum. Hayır, biraz böyle hani şefkat arayışında. Hani diyor biraz şefkat istiyorum, ilgi istiyorum. Hani zor bir süreçten geçiyorum. Hani yanıma bir destekçi arıyorum. Hani beni bu zorlu süreçlerde de tek başıma bırakmasın diyor. Yani aklınızdaki kişi şöyle, hani sizin kararsız e, kaldığınız durumlar aslında çok doğru. Çünkü aklınızdaki kişi her ne kadar da böyle uzaklaşmayı da seçse yine içerisinde bir pişmanlık enerjisi var. Yani o geçmiş yaşamlardan da tam anlamıyla kopamıyor. Evet, bir dönem durmuş, duraksamış. Yeni bir vizyonla ilerlemek istemiş. Çünkü üçüncü kişiyle gözünün önünü görmemiş. Onunla bir gelecek görmemiş. Ama diyor ki ben de diyor bu üçüncü kişiyi gördüğüm yerde de hani eriyip de akıyorum. Yani orada biraz negatif enerjiyle, e, enerjinin e, sayesinde de böyle olabilir. Çünkü hani yılan kartıyla geldiği için söylüyorum. Aklınızdaki kişi yine bir büyünün etkisiyle bu üçüncü kişiyi yeniden böyle bir eriyip aktığını söylüyor. Diyor ben bu üçüncü kişiyi görünce eriyip akıyorum. Ama yani yılan kartıyla beraber veriyor bunu. Yani negatif enerjilerin, büyülerin etkisiyle yeniden üçüncü kişiye karşı böyle eriyip aktığını zannediyor. Yani burada biraz kadere yine müdahale de söz konusu. E, kendi iradesini yeniden ortaya koyamadığı için kader de diyor ki madem bu kadar iradesizsin, o zaman diyor ben polo sopasıyım, sen de topsun. Ben nereye vurursam oraya savrulursun yani. Yani aklınızdaki kişi bugün böyle bir siz, bir böyle üçüncü kişi arasında hani kontrolü sağlamaya çalıştığı bir evrede. Böyle diyor ki hem zihnim hem kalbim arasında yine sıkıştım kaldım. Ben bu üçüncü kişiyle kavuşmak istiyorum. Hani ruhumda bir yerlerde egolarım yine depreşiyor diyor. Kendi egolarını tatmin edebilmek için yeniden bu üçüncü kişiyle bir yüzleşme yaşayacaklar. Yani üçüncü kişiyi hayatına almayı düşünmüyor ama ondan da kopmayı da düşünmüyor. Yine diyor ben bir oyun içinde oyun çevireyim. Bu üçüncü kişiyle ben gideyim gizli gizli bildiğimi okuyayım diyor yani. Yani burada aklınızdaki kişi üçüncü kişiyle yeniden size ihanet etme enerjileri içerisine girmiş olarak gözüküyor. O yüzden sizler de dikkatli olun. Yani hem sizi hem de o üçüncü aranıza giren kişileri bir arada oynatmak gibi bir plana sahip aklınızdaki kişiler. Yani bugün hiç de güven vermedi maalesef. Yani bu kafada bir insan zaten güven veremez.
Devam bakalım neler söyleyecek. Çünkü yani üçüncü kişiyle kendi gidip hemen bir iletişim başlatıyor. Yani üçüncü kişi burada tamam negatif enerjiyle yeniden aklınızdaki kişileri kendine çekiyor ama yani aklınızdaki kişi de her ne kadar da böyle kendi egolarından taviz vermese de yine o tarafa doğru yani bir oyun içerisinde. Ya diyor hani biraz egolarımı tatmin edeyim, biraz canım sıkkın, bu can sıkıntısı geçsin diyor yani. Çünkü öyle alışmış. Yani canı sıkıldıkça böyle aldatmaya alışmış, daldan dala sıçramaya alışmış, insanları kullanmaya alışmış. O yüzden de yani bugün karman çorman bir enerji de verdi. Yani zihninde ve kalbinde bunu ne kadar can atarak istediğini görüyorum. Bir de eylemine bakalım. Yani kafaya koymuş aklınızdaki kişi diyor ki ben bu üçüncü kişiyle iletişime geçerim. Ee, yeniden diyor oyun içinde oyun çeviririm. Gider yine böyle herkese mavi boncuk dağıtırım diyor. Yani burada böyle büyük bir kavga da var. Bu muhtemelen sizinle yapacağı kavgadır. Çünkü yine aklı beş karış havada yani sizinkilerin. Yani burada bir yalan söz konusu. Bakın yalan üstüne hani iki farklı desteden yalan yalan kartları geliyor. Her iki destede de böyle çok büyük bir yalanla yine üçüncü kişiye gidecek. Üçüncü kişiye diyecek ki ya biz işte hani ben seni çok seviyorum. Hani senden vazgeçemiyorum. Biz yeniden bir araya gelelim diyecek. Üçüncü kişi de kaybetme korkusu sebebiyle aklınızdaki kişinin teklifine evet diyecek yani. Aralarında bir iletişim var. Aklınızdaki kişi üçüncü kişiyle bugün yeniden iletişime geçecek. Bilginiz olsun. Ama bu tamamıyla hilekarlık enerjisiyle ve üçüncü kişinin burada zaferi çıkmış. Yani üçüncü kişi aklınızdaki kişiyi evet bugün kendine yeniden bağlayacak. O yüzden aklınızdaki kişiye bugün hiç güvenmeseniz iyi edersiniz. Çünkü arada hilekarlıklar var. Yani enerjisi zaten şey gelmiş. Koyun metaforuyla gelmiş. Yani aklınızdaki kişi böyle şey, sınırlarını aşamıyor, kendi benliğini ortaya koyamıyor, akıl yürütemiyor. Zaten e, Rumi de ölüm kartıyla verdi. Mezar cenneti gizleyen bir perdedir demiş. İnançla bir sıçrama, hayallerini takip et, beklenmedik fırsatlar. Yani şöyle, aklınızdaki kişi yine sınırlarını aşamayacağı için, kendi benliğini ortaya koyamayacağı için, koyun gibi davranıp akıl yürütemeyeceği için çok güzel fırsatlar karşısına çıkmasına rağmen bu beklenmedik fırsatları kaçıracak. Maalesef hani üçüncü kişinin peşinden yine sürükleneceği için yine karma üstüne karma yaratacak. O yüzden de yani her ne kadar da sizlerin aklınızdaki kişiyle böyle ruhsal bir bağlantınız da olsa burada hani ruhsal bağlantıda olduğu tarafa ihanet edeceği gözüküyor. Çünkü niye bunu yapacak? Kendini bir boşlukta hissediyor. Bir belirsizlik var üçüncü kişinin, yani aklınızdaki kişinin hayatında. Boşta, anlamsız kalmış, donmuş, olaylara tepki veremiyor. Yani Biraz hırslarına yenik düşmüş. Yani her ne kadar da eskiden biraz böyle e, hırslarını törpülemiş de olsa sıradan artık hani ben sadık olacağım, hani tek ruhuma ruhuma ait olan tarafla onunla bir yön çizeceğim dese etse de maalesef yeniden burada bir karmik döngü başlatıyor. Yani yine duramayacak. O sadakat devrini bitirmiş kendi zaten. Yani şu anda tekrar iki geri, iki geri bir ileri, eğer aklınızdaki kişilerin hayatında finansal sıkıntıları varsa yani bilin ki bu şeydir. Maalesef yeniden ihanet enerjileri içerisine girmesinden kaynaklı. Çünkü aklınızdaki kişi ne zaman böyle ihanet enerjilerine girse, böyle yasak aşk, hani üçüncü kişiler falan bu moda girse tekrardan böyle bir finansal sıkıntı geliyor. Çünkü niye? Sistemin ona verdiği fırsatları görmüyor. Hani işine gücüne insan gibi yöneleceğine bu ne yapıyor? Daldan dala daldan dala gidiyor yani. Hani dünkü enerjisi tamamıyla evet böyle sadık olarak gelmişti. Ama bugün yeniden sapıtmaya başladığı gözüküyor. Çünkü niye? İçindeki boşlukla yani tek başına savaşacak gücü yok. Üçüncü kişiye karşı da böyle hani bir karar vermesi lazım. Ama o ne yapıyor? Üçüncü kişiyi böyle yine yalanlarla kendine çekecek. Üçüncü kişi büyü yaparak aklınızdaki kişiyi kendine çekiyor. Aklınızdaki kişi de yalan söyle, yalan söyleyerek üçüncü kişiyi hayatına yeniden çekiyor. Yani belki ailesidir, hani belki evli olduğu taraftır. Ama yeniden bu evli olduğu taraf eğer siz yasak aşktaysanız yani karısıyla yeniden böyle bir aile moduna girecek. Yalanlar söyleyecek. Hani yeni sayfa açalım, hayatımda kimse yok diye yalanlar söyleyecekmiş. Kandıracak yani o karısını, evli olduğu tarafı. Eğer siz evliyseniz yasak aşkın ortasındaysa aklınızdaki kişi bu defa da işte dostuna gidecek, ben karımla kavga ettim, bittik işte boşanıyoruz falan filan diye yalanlar söyleyerek, yalan kartıyla veriyor çünkü. Hani bir sürü bin bir türlü yalan dolan yine kırk takla atarak o üçüncü kişiyi de yine kendine çekecek. Yani diyor ki ben büyük bir boşluktayım, bu boşluğu da kapatabilmek için yalan üstüne yalan söyleyeceğim diyor. Yani üçüncü kişiye böyle e, onunla her şey güllük gülistanlıkmış gibi gösterecek. Ona aşıkmış, çok seviyormuş gibi kendini gösterecek ama yalan halbuki. Halbuki her şeyi salıvermiş, yine aklı beş karış havada, daldan dala. Yani kaybetme korkusuyla zaten üçüncü kişi yeniden aklınızdaki kişiyle e, bir araya gelecek. Onunla hani e, aklınızdaki kişi çünkü hilekarlık yapıyor. Yani ben çok üzgün bir dönemden geçiyorum, kalbim kırık, işte gözyaşı içindeyim, canım çok sıkkın diye böyle aklınızdaki kişi de hani üçüncü kişiyi böyle yalan üstüne yalan söyleyerek hani biraz duygu sömürüsü yaşatacak. Biraz böyle ona vicdan azabı çektirecek. Hani sen beni bıraktın işte biz seninle ayrıldık, ben iyi değilim. Hani ben senden sonra böyle çok üzgünüm, çok bunalıma girdim, depresyondayım diye yalanlar atacakmış. Kendini üzgün gibi gösteriyor ama bütün bu üzgünlük enerjileri tamamıyla hilekarlıktan. Hilekarlık var yani burada.
O yüzden yani burada e, aklınızdaki kişi tekrardan hani e, sizlere karşı böyle imparator gibi veya imparatoriçe gibi durabilir. Hani benim kurallarım, benim sınırlarım diyebilir. Hani kendini, kendi e, isteklerini size dayatabilir. Yani bugün aklınızdaki kişilerin size zorluk çıkartacağı. Niye? Çünkü üçüncü kişilere de hani e, mavi boncuk dağıtacağı için. Hani sizlerle kavga ederken, sizlerle alakalı sorumluluklardan kaçarken hani buradaki zaferi tekrar aranıza giren üçüncü yılanlar kazanacak. Çünkü yani ikisi de birbirine böyle kendini adamış gibi yalan üstüne yalan söylüyor. Yani üçüncü kişi aklınızdaki kişiyi kandırıyor, aklınızdaki kişi de üçüncü kişiyi kandırıyor. Yani alan razı, satan razı. İkisi de böyle yalanlarla, dolanlarla tencere kapak olmuşlar. İkisi de birbirinin vicdanını oynuyor. Yani aralarında böyle duygusal, romantik bir paylaşım yaşanacak. Aklınızdaki kişi üçüncü kişiyle bugün yeniden bir cinsellik yaşayacak. Ona yeniden bir e, zeytin dalı uzatacak. Yani aralarında kavga varsa da bu kavga artık bitecek olarak çıkmış bugünkü enerjide. Yani açılım böyleydi. Ee, elçiye zeval olmaz. Ben gelen enerjiyi geldiği şekliyle size ilettim. O yüzden çok dikkatli olun. Aklınızdaki kişinin oyunlarına ve tuzaklarına düşmeyin. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın, aşkla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.